Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Diyaz. Arkadaşlar ee, FIFA Mobile'de eski hesabıma geri girdim. Hızlı bir şekilde hesap incelemesini yapacağız. Bakalım hemen hemen üç ay falan oldu girmeyeli. Neler değişmiş falan filan, bakalım neler gelmiş neler gelmemiş. Artık FIFA Mobile videoları gelecek. İlk mağazaya girelim. Abi burada şeyler var, paketlerimiz var, ücretsiz paketler, onları da açalım. Ne verdi? bin jeton, tamam. Bir şey olmaz. Her gün her gün açabiliyoruz diye ben biliyorum zaten. Ee, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Da ücretsiz var. Açmak için her, herhangi bir Fener Festivali paketinde yedi kez satın al demiş. Para yok, para. Tamam, in aşağıya. Bunda olması lazımdı aynen. Bana bir hadi bak. Hadi bak. Tekrardan YouTube'a FIFA Mobile videoları atmaya geri geldim. Hadi. Üst düzey fişi. Şu an gerçekten bilmiyorum ne işe yarıyor. Hepsine bakacağız. Yarın da video atacağım. Artık her gün her gün video atmaya karar verdim. Hmm. Benim sıfır varmış. Tamam, çok güzel, çok güzel. İnelim aşağıya. Bunda bir şey yok. Bunlardan açacağız ama şimdi değil. Hmm. Bunları izleyerek şu an değil. Onları ben sonra açarım zaten. Burada bunları da açacağız arkadaşlar ama şimdi değil. Tekrar dediğim gibi bunları da açacağız ama şimdi değil. Hmm. Bunlar geç, tamam. Burada bunlar da zaten cevherler falan. Cevherleri de artık video izleyerek alabiliyormuşuz. Çok güzel. Ee, sonra takas kısmından ben bunları aynen şey yapmadım ama bunları hallettikten sonra sizlerle video çekeceğim zaten. Ee, <clears throat> görevler kısmına girelim. Ufak bir teke tek maçı da atabiliriz arkadaşlar, ya da karşı atak maçı da atabiliriz. Ben bu görevlerin hepsini tamamlayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Turnuva. En önemlisine geldik arkadaşlar. Ben bu turnu, e, turnuvayı bitireceğim. Turnuvayı bitireceğim. Videosunu sona gelince her zaman hepsinin finalinde atmayı düşünüyorum. Mesela bugünkü finali atmam. Bugün oynarım ama bugünü atmam. Yarını atabilirim mesela. Emirlere ben bayağı bir oyuncu satmıştım. Diye ben biliyorum aynen on dokuz tane. Bak süresi doldu mesela. Tekrar sat dedim. Ee, fiyatı elli bin. Sat. Tamam, onayla. otuz dört binmiş. yirmi dokuza abi otuz dört binden yok.
Tamam, sat. Ya bu yükselecek zaten. Hmm. Süresi dolmuş. En başa gelelim. Süresi dolmuş diyelim. Ben bunu kaça satmıştım? otuz sekiz bine satmışım. Şimdi olmuş on dört bin. Gerek yok. Gerçekten gerek yok. Jetona on dört bin, on üç binmiş. Bakın yüz iki. Onların hepsini satın alayım da ben. otuz sekiz bin, şimdi otuz dört bin, hiç gerek yok. Yani yükseldikçe ben satarım bunları. Şu an hiç gerek yok. ellilikler satılıyor. Ee, iki bin sekiz yüz yetmiş, üç bin yüz altı. Ben şu an şunu satarım yani bak. Yani kârda olurum. Gerçi daha da yükselebilirler ama yükseldikçe fiyatlarını satıyorum arkadaşlar. Hiç gerek bile duymuyorum. Bayağı bir param, bir milyon oldu param. Oyuncular sizlerle alacağız arkadaşlar. yirmi dokuz bin, otuz dört bin olmuş. Sat. Yani gerek yok, anladınız mı? Hmm, bade, bade, bade. Bunlar halen satılıyor. Daha yeni satışa çıkarttığım oyuncular. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Heh. Buradan yıldız bileti ödülünü al. Ben bunların hepsine bakacağım arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor falan filan, onlara bakacağım. Halledeceğim hepsini, merak etmeyin. Şimdi bu şuradan e, ilk önce bir pazara girelim. Sonra Division Rivals'ta bir karşı atak oynarız arkadaşlar sizlerle. Emirlerim kısmını tekrardan giriyoruz. Ya da oyuncularım da, aynen oyuncularım kısmına giriyoruz. Ee, Puyol'u satmayacağım. Puyol'u satmaya hiç gerek yok. Aşağıya indikçe zaten şeylerim var. Bu oyuncu takas. Satılamaz. Tamam, takas edeceğiz o zaman oyunlarda da hiç sıkıntı yok. Satın alma ya. Ne satın alıyorsun? Sat sat. Heh. iki bin dört yüz, iki bin dokuz yüze falan çıkmış. iki bin dört yüze kalmış. Hiç gerek yok. üç bin altı yüz yirmi. Gerek yok. Yükselir biraz daha. on bin. Sabit on bin bu. on bin yüz. O yükselir arkadaşlar, bunlar yükselir. Bunlar daha var değerleri çünkü on beş bin. Ha, Nazım Sangare'yi yükseltmiştim. Fenerbahçe Fener'i satmayacağım ben. Sangare kalsın. Sangare'yi dönüştüreceğim arkadaşlar.
<clears throat> Bayındır'da kalsın. Altay Bayındır'ı da e, şeye dönüştüreceğim. E, Muslera'ya dönüştüreceğim. Şimdi değil ama. E, sat dedim ne? E, aç kilidi. seksen beş bin yüz altmış binden seksen beş bine mesela düşmüş. Bunlar ne alakaysa artık ben anlamadım. Ha, bunlar takasmış. Tamam. yirmi dört bin yedi yüz sabit fiyat. Bu da aynı. Novak'ı da almıştım bayağı iyi. on dokuz bin sekiz yüz sabit fiyat bu da. Arkadaşlar bu sabit fiyatları fazla bir kurcalamaya şey yapmayacağım. otuz üç bin, yirmi dokuz bin, mesela otuz bin tekrar yükselirse Serdar Aziz'i satabilme gibi bir ihtimalim var. Anladınız mı? Pablo Mari. Gerek var mı? Gerek yok. otuz beş bin, otuz dört bin altı yüz gerek yok yani. Yine zarar. Yani yine zarara giriyoruz abi. Arkadaşlar kullanmadığım oyuncuları satacağım zaten. Hızlı bir şekilde on dakika olma, on dakikadan fazla olmasın video. Ben onları hallederim. Sizlerle de oyuncu satın alacağım zaten. Galatasaray oyuncuları falan satın alacağım. Ondan sonra şeye, e, yükselteceğiz kadromuzu. Kendi özel kadromuzu kuracağız. E, sizlerle oyuncu satın alıp falan da şey yapacağız. Dereceli oynaya bastık tekrardan hızlı bir şekilde. Pro iki ligindeymişim. Oy. Rakibi. Rakibin müthiş fırsatları bayağı iyi hem de. Bende de temel fırsatlar var. Rakip bayağı iyi. Rakip bayağı bayağı iyi hem de. Müthiş, müthiş fırsatları olarak bayağı iyi. Çünkü ben bu sezon hiç oynamadım. Yani gördüğünüz gibi zaten takımını fulllemiş. Ama yine de Pulisic attı bir. Onlar atacak arkadaşlar. Yani rakip bayağı iyi geliyor. Rakibin bayağı iyi gelmesi bayağı bir sıkıntı. dört dört beş dört beş beş yaparlar şimdi, merak etmeyin. İvme yakaladıysa o zaman. Ya offside değil abi o ya. Olan hakem, olan hakem. altı beş. Boş alan bulundu, golü atar o.
yedi altı. yedi yedi yaparlar şimdi top kaybından dolayı. Yanlış yanlış hatalı pas. Abi bayağı bir hata yaptım. <laughs> Ne oldu bilmiyorum ama ne zamandır oynamıyorum zaten. Ay dokuz yedi yeniliyor. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Teke tek de oynayacağız arkadaşlar artık zaten. Süresi doldu ve ona do ona sekiz mi? Yok, dokuza sekiz yendi arkadaşlar. Eline koluna sağlık, gayet güzel oynadı rakip. Rakibin güzel oynamasıyla benim oynamamam zaten ayrı bir dertti. Ee, on dakika oldu arkadaşlar. Zaten sıralamaya girmeye çalışır mıyız? Bir ihtimal çalışırız. İlk ona girmeye çalışacağım. Ya sizlerin de şeyiyle. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok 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 ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Tekrardan dediğim gibi bay bay.